Herkese merhaba. A sorunları maalesef. Valla bakalım bakalım.
Ağlar, ağlar.
Lan ne ara?
Ağlar çok hızlı A koşuyorlar.
Allah. Neyse.
Çok hızlı A koşuyorlar gençler.
Bu arada oyunu durduramıyorum.
Saldıran başlangıcında biri var.
Belki belki birisi küfür
Spike yerleştirildi.
A atıyorum.
eder diye kapattım.
Jeti indirdim. A'da düşman var.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bu arada oyunu durduramıyorum. Oyunu demişim. Dediğim gibi videoyu durduramıyorum. durduramıyorum. Bunu bak konuda bana yardım edebilir misiniz yorumlarda?
Bela.
Ee, cihazın kendisinden yapıyorum.
Işık şovuyla aklınızı alayım mı?
Şöyle. Ya dediğim gibi ben e, eğlence için oynuyorum. Cihaz iyi, ben kötüyüm. <laughs>
Dolduruyorum.
Şimdi baş başayız.
Biri gitti.
Tamam. Onu vurdu o.
Bomba!
Spike yerleştirildi.
Çanta yolda. Çanta yolda. Kaçış yok.
Gözlere dikkat.
İş. İnşallah bizim adamlar gelmemiş.
Bir düşman kaldı.
Eyvallah.
Ben mi vurdum? Güzel, tamam.
Ayakta kalan son oyuncu.
Allah.
Tek tabanca.
Olmadı maalesef.
Jetlerinden bir cacık olmaz.
O ne la?
O iş bende.
Hataya bak. Ben, ben bu arada oyunlara para yatırmayı sevmiyorum.
Kahramanlık yok. Taktikten sapmayın.
Şey oyunları bile böyle e, güçlenen oyunları bile e, ona ne deniyor?
Gözlere dikkat.
Allah'ım ben yedim.
Av başladı.
Aa, ben burada bir kapı var sanıyorum. Bu haritada ilk defa denk geldim herhalde. Kapı, vallahi kapı var sanıyorum ya da adam. Yani, yani kapı demişim. Bir geçit.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Orada düşman var. Tamam, gördüm. Haritadan. Evet.
Bu yarının son turu.
Açın keselerin ağzını. Sonrası yok.
Bunu alayım en iyisi. Bu arada fan sesi geliyor mu videoda, videolarda bilmiyorum yani laptopun fan sesi. Şu an en yüksekte oynuyorum. Performans modunda en yüksekte oynuyorum. Umarım gelmiyordur.
Dikkat. Hop yukarı.
Gözlerini
Oha. Mesela ben bu oyunda kötüyüm.
Ses sensörü aktif.
Yani her oyunda kötüyüm.
Dolduruyorum.
Kusura bakmayın. Ya çünkü elim e, mobile alıştığı için.
Eğlence bitti. Dinlemedeyim.
Yani aslında telefonda da bazı oyunlarda kötüyüm.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Cihazda iyi, ben kötüyüm. Yapacak hiçbir şey yok. Eğlence için oynuyorum.
Sonunla yüzleş.
Kazandık.
Taraf değiştiriliyor.
Dolduruyorum. Ah.
Hmm.
İnsan alışır.
Şunu al.
Dolduruyorum. Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Fare şeyine bakacağım da.
Açıklarını kollayın.
Neyse göremedim. Elim alıştığı için hep F'ye basıyorum ya şeyden. C S G O'dan, Zula'dan. E, ikide bir F'ye basma isteği geliyor.
Ne görecekler ki?
Ben de şurada mı? Neyse bunlar. Bir kişi var.
B'de düşman görüldü.
Bir tane iki tane yedi.
B'de düşman görüldü.
Allah. Olmadı. Yapacak hiçbir şey yok. Bu arada sesimi şu an kapatacağım. Çünkü e, babam geldi.
Bir düşman kaldı.
Babam geldi. Ben, şimdi benden bir şey ister. Sesi kapatacağım.
Var. İyi ki ölmedim ya.
Süper üst düzey bir taktik vereceğim. Ateşe yaklaşmayın. Yazın bunu bir yere.
Dolduruyorum.
Baya baya öldü bu.
Sensör devre dışı. B'de birden fazla hedef.
Onu kullanamam.
Bir düşman kaldı.
Ultim hazır.
Oh, mola.
Dolduruyorum.
Siz sadece kağıt üzerinde yazan isimlerden ibaret değilsiniz.
Son sayı.
Birbirinizi kollayın.
Benimle gelin. Spike taşıyıcı düştü.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike A'da düştü.
Kendilerini bize denk mi görüyorlarmış? Hata etmişler.
Dolduruyorum.
Çok eğleneceğiz.
Ultim hazır.
Ah!
Ağ atıyorum. Sonlarına sürüklenecekler.
Hadi biraz hareket.
Bakın şimdi. Kimse yok.
Bir düşman kaldı. Bela.
Hareketleri kısıtlandı.
Saldıranlar kazandı.
Oy, çok iyi. Camı çatlatmadık bile.
Arkadaşlar abone olmayı, beğenmeyi unutmayınız.
Harikayız baby.
Görüşüyoruz. Bence çok güzel maç oldu. Allah'a emanet, görüşürüz.